Zengin antioksidan kaynağı. Likopen içerir. Hücreleri serbest radikallere karşı korur. Yaşlanma etkilerini geciktirir. Kalp sağlığını korur, kötü kolesterolü düşürür, damar sağlığını destekler, kan basıncını dengeler. Bağışıklık sistemini güçlendirir. C vitamini açısından zengindir. Enfeksiyonlara karşı vücut direncini artırır. Göz sağlığına katkı sağlar. A vitamini içerir. Gece körlüğü riskini azaltır. Göz yorgunluğunu önlemeye yardımcı olur. Sindirimi kolaylaştırır. Lif açısından zengindir. Kabızlığı önler, bağırsak hareketlerini düzenler. Beyin fonksiyonlarını destekler, hafızayı güçlendirir, antioksidanlar sayesinde sinir hücrelerini korur. Cilt sağlığını geliştirir, güneşin zararlı etkilerine karşı korur. Cilt lekelerinin azalmasına yardımcı olur. Cildi nemlendirir ve tazeler. Kilo kontrolüne yardımcı olur. Düşük kalorilidir. Tokluk hissi verir, diyetlerde rahatlıkla tüketilebilir. Kanser riskini azaltabilir. Prostat, akciğer ve mide kanserlerine karşı koruyucu etki gösterir. Likopen ve C vitamini içerir. Vücudu nemlendirir, %90'dan fazlası sudan oluşur. Yaz aylarında serinletici ve ferahlatıcıdır.